Online kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge çekeceğiz. Tayfun Yılmaz'ın Vine'larından. Dilerseniz videoya geçelim.
Sen bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla. Lan yamuk. Bağırma diyorum. Ne bağırıyorsun? Telefona bakacağım saat kaç? Frodo! Anam. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya. Gece gece ödümü koparttın. Aha. Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Aha bir şey gördüm.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu yazan Tosun, okuyana kosun yazıyor ya la burada. Taşak mı geçiyorsun lan? İnanmıyorsan kendin bak. Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Pikin. Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşumuz oluyor. Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkın dedi, dedeciğim. <laughs> Lan bir cigaranı alıyorum, hakkını helal et. Etmiyorum aman oğlum. Etme. Etme sen etme. Siktir. İyi bana. Ne vuruyorsun oğlum? Konuşma lan. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, hacıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Son gül olsun. Şarkı söylemos. Fiu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el, istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
Zaferinden bahsediyorsun
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene de oğlum, sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum, zorlama benenna. Frodo ne oldu sana Frodo? Uyan Frodo, ne oldu Frodo? Çarpıldın değil mi sonunda, Allah'ın belası. <laughs> Ben sana dedim ama oynama yüzükle dedim. Dinlemedin beni. Allah'ın abasası seni. Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Son gol! Kaçın lan, Songül geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Sesini sikem! Aram geliyor ara. Hey, come here. You wanna fight? Come here you bitch ass motherfucker. Yo MC Monkey. What up bitch? Come on man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah!
Vallahi acayip tutulmuşsun. Herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life. Songül is my nigga. Man who candy shop Songül. Songül mükemmel bir ses. Don't believe me, just watch Songül. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şeyi yapıyorsun. Niye yapıyorum? Kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, totona şapla yersin. Voldi senin burnun neden yok? Yeter be!
Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs> Allah'ım beni de gör artık ne olursun. Kurban olduğum abi yardımcı ol. Bıktım bu hayattan ya Rab. Frodo beni duyuyor mu? Anam. Anama sövdü. Allah'ını seversen bir yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çallara işemeyin diye. <clears throat> Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Abi bu vücudu nasıl yaptın ya, bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce 3 tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi seni? Vold bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuşsun. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk?
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. I am the Flash.
And action. Şşt lan! Sıkıldım oğlum, müzik açın lan. Müslüm yok mu Müslüm? Müslüm yok. İbo var yersen. Tamam lan, iki bir şey istedik amına. Efendim bütün dünyasının ırkçı olduğunuzu konuşuyor. Ben mi ırkçıymışım? Külliyen yalan. Her duyduğunuza inanmayın siz de. Ben sadece Yahudileri sevmiyorum. İşte buna ırkçılık deniyor efendim. Meselası ki ben pırasa da sevmiyorum. O da mı ırkçılık? Ver, ver, ver. Aman niye? Aa, aa, biliydim ben olacak. Aha. Ya 2 dakika dur hey, nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben, ergen. Meme görmek istiyorum ben, meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradı yok insan, hayrına bilocan falan yapar, onu da yaptı yok. Ne kadar
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. İsterseniz böyle videoların gelmesini isterseniz like atıp abone olmanız yeterli. Herkese görüşürüz diyorum ve hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.